bir yemek kaşığı sıvı yağda bir tane rendelenmiş kabağı on dakika kavurun, sonra soğumaya alın. üç yemek kaşığı yoğurdu çırpın. bir diş sarımsağı ve biraz tuz atın. bir yemek kaşığı zeytinyağı dökün. bir dolu yemek kaşığı tereyağında bir avuç cevizi kavurun. Kırmızı toz biber ve kuru nane atın. Kabaktan iki kaşık ayırın, kalanı yoğurda dökün ve karıştırın. Afiyet olsun. Bir tane kabağı ikiye kesin ve içini dikkatli bir şekilde oyun. Kabakları tuzlu suda on dakika haşlayın. Bir yumurtaya biraz tuz atın ve çırpın. Küçük bir kase lor peyniri, beyaz peynir ve dereotu karışımını dökün. Kabakları doldurun. En üste de rendelenmiş kaşar peyniri koyun. Isınmış yüz seksen derece fırının en üst gözünde kaşarlar eriyinceye dek pişirin. Afiyet olsun. Bu tarifte ya soyacağınızın böyle dişleri olmalı ya da bıçakla ince ince kesmeniz gerekir. Bir tane kabağı çekirdekli kısmını almadan bu şekilde yapın. Bir yemek kaşığı sıvı yağda kabakları üç dakika kavurun. Tuzunu atın. üç dakika sonunda soğumaya alın. iki yemek kaşığı sıvı yağda küçük bir diş sarımsağı kavurun. iki tane rendelenmiş domatesi ekleyin. Karabiberi, kekiği ve tuzunu atın. Çok az ılık su dökün ve beş dakika pişirin. Kabakları da atınca bir iki dakika karıştırın. Afiyet olsun. Tencereye birer yemek kaşığı tereyağı ve sıvı yağ koyun. Bir tane soğanı bir iki dakika kavurun. Bir yemek kaşığı un atın, bir iki dakika daha kavurun. iki tane doğranmış kabağı dökün. yedi su bardağı kaynamış suyu ekleyin. on on beş dakika pişmeye bırakın. Blender'dan geçirin. altı yemek kaşığı yoğurdu ve bir yumurta sarısını iyice çırpın. üç kepçe çorbadan dökün ve hızlı hızlı karıştırın. Çorbaya dökün, kaynayana dek karıştırmaya devam edin. Kaynayınca tuzunu ve karabiberini atın. beş dakika daha kaynatın ve ocaktan alın. Afiyet olsun.